Ramazanım merhaba, bizlere verdin şefa. Rabbimize hamd olsun her nefeste bin defa.
Akşam pide alınır, teravihler kılınır. Sahura kalkmak için her gün davul çalınır.
Akşamdan pilav pişirdim, gene karnımı şişirdim. Çok mani diyecektim ama defterimi yolda düşürdüm.
Yemektedir gözümüz, bak gülüyor yüzümüz. Baklavayı görünce kesiliyor sözümüz.
Tepsiler dizi dizi, davete bekle bizi. Adresi iyi yaz ki kolayca bulam sizi.
Bu aya sultan ay derler. Kaymak ile baldan yerler. Ezelden adet kılınmış. Bekçiye bahşiş verirler.
Denizden çek oltanı, duvara as baltanı. Hoş geldin, sefa geldin, 11 ayın sultanı.
Karşıma fener geldi, aklıma neler geldi. Börek bekliyordum ama sofraya döner geldi.
Sanki konduk mirasa, gel çıkalım terasa. İçli köfte beklerken geldi sade pırasa.
Amca sen Tatar mısın? Kayısı satar mısın? Bir mani desem bir şeker atar mısın?
Akşam ezanı dinlemek, sahur vakti yemek yemek. Ramazan mahsus şeydir, akşam davulcu söylemek.
Bakkalda etli dolma, çok yiyip göbek salma. Üstüne bir kahve iç, teravihe geç kalma.
Eski cami direk ister, söylemeye yürek ister. Benim karnım tok ama arkadaşım börek ister.
Bak bir dönüm kuş geldi, soframıza aşk geldi. Gözümüz aydın olsun, mübarek ay hoş geldi.
Geliyor sıkma çörek, kimler seviyor gerek? Tavşan kanı çayı ile yedim bir tepsi börek.
Eski cami direk ister, söylemeye yürek ister. Benim karnım tok ama arkadaşım börek ister.
Davetleri severiz, çok teşekkür ederiz. Yemekler yordu bizi, diş kirazı isteriz.
Akşamda pilavı pişirdim, gene karnımı şişirdim. Çok mani diyecektim ama defterimi yolda düşürdüm.
Bu aya hürmet gerek, nimete şükür gerek. Mübarek Ramazan'da Hakk'a ibadet gerek.
Mekke hurması güzel, davulcu okur gazel. Bahşiş almak için hep kapı kapı gezer.